Bir coşku var içimde bugün kıpır kıpır Uzak Çok uzak bir yerleri özlüyorum Gözlerim parke parke taş duvarlarda Açılıyor hayal pencerelerim Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum Kekik kokulu koyaklardan aşarak Güvercinler ülkesinde dolaşıyor bir çeşme başı arıyorum. Yarpuz ağrı arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokuları arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikret almış her şey. Güne gülümserken papatyalar dualar gibi yükseliyor ümitlerim. ...güneşle kol kola kırlarda koşarak siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum huzur dolu içimde. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton, çok soğuk. Üşüyorum.